Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bosna Hersek'ten selamlar, saygılar. Avrupa Yardım Vakfı temsilcileri olarak sizin bize emanet ettiğiniz kurbanları ihtiyaç sahiplerine teslim etmek için buradayız.
Yani Müslümanların çoğunlukta olduğu bölgelere geçerken dağ yollarından belli yerlerde insanlar esir alındı veya bir şekilde e, pusu kurularak e, şehit edildi. E, bugün de bayramın üçüncü günü, e, on üç Ağustos e, iki bin on dokuz bayramın üçüncü günü. Şehitler Günü dolayısıyla e, program var aşağıdaki mescitte. Bu vesileyle Avrupa Yardım e, Vakfı gönüllerine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. E, biz e, bu sene e, bu bölgeyi tercih ettik. E, bir kısmını kurbanlarımızın buraya getirdik. Buradaki ihtiyaç sahibi muhacirlere e, dağıttık. Rabbim e, razı olsun e, bu Avrupa e, Yardım Vakfı gönüllerinden diyelim bu şekilde. Selamünaleyküm.